Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız tabanında sadece tek bir renk yok. Tabanında farklı farklı renkleri var. Üzerinde de gene sarı, pembe ve lilanın tonlarında olan bir yazmam var. Bu yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in desenli yazması. Bakın. Cenk'in desenli yazması. Bunun kenarına yapımı oldukça kolay bir sıralı oya modeli yapacağız. Bunu yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Yani rahatlıkla yapabilirsiniz. Herkes rahatlıkla yapabilir bu modeli. Bir sıralı oya modeli olacak. Ben renklerimi hazırladım. Şimdi buradan bir bakalım. Şöyle bir kenarından sadece renk ayarlamasını yapalım bir kenarından. Zaten en sonunda, videonun en sonunda detaylı bir şekilde yazmayı da açacağım. Yeşilim çizmeli 718. Sarım var. Açık kısımlarına uygun olarak bu sarıyı hazırladım. 650 altın başak. Böyle bir lilam var. Koyu, oldukça koyu bir rengi var. Şunu kullanmayacağım hanımlar. Bu modelde şurasını kullanmayacağım. Buradakini kullanacağım, koyu kısımlarını. Altın başak 352 ve bir de pembem var. Bunun numarası kalmamış. Bu da altın başak ama ip olarak altın başak. Yeşilden ben zürafalarımı yapayım. Modelimizin yapımına geçelim. Buradan şöyle ipimi tutturdum. Bir tane gözleme yan tarafa geldim. Bu gözlememin içerisine geri dönüş yapıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapacağım. Şöyle bir ve iki. İki tane pırpırımı yaptım. Şimdi buradan hemen bir yandakine gelerek aşağıya doğru iniyorum. 2. Bakın şunu bir olarak kabul ettim. 1, 2. Bu üçüncüye geri döneceğim. Gene buraya iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2.
İki tane pırpır yaptıktan sonra buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buraya da gene iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Bunlar küçük olacak. Tabanda yaptığımdan bir tık daha küçük. Şimdi buradan da hemen bir tane boş bırakıyorum. Bir yandakine geçiş yaparak aşağıya doğru iniyorum. Bir ve ikinciye geri dönüp ikili pırpırımı bırakacağım. Şöyle 1 ve 2. Evet, ikili pırpırı bıraktıktan sonra hemen yandakine geçiş yapıyorum ve 1 2 üçüncüye geri döneceğim. Şöyle geri dönüyorum üçüncüye. Buraya yine iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Şimdi burada ipim bitti ya benim. İpimin eklemesini de birlikte yapalım. Yukarıya çıkıp iki pırpır daha yapacağız. Evet, bu benim biten ipim. Şimdi oyayı yapmak kadar ip eklemeler de önemli oluyor ve yeni başlayan arkadaşlarım merak ettiği için ben genellikle ip eklemelerini göstermeye çalışıyorum hanımlar. Şimdi bu benim biten ipimdi. Bunu yukarıya doğru alacağım. Şöyle sol tarafa doğru parmağımla destekleyeceğim. Yeni ipimi de ön yüzünden bırakacağım ve bu en sağdaki pırpırımdan yukarıya çıkacaktım ya, oradan hemen ipimi şöyle sıkıca düğümledim. Ve buraya iki tane biraz daha küçük olan pırpırımı yaptıktan sonra iplerimi kesebilirim. Şöyle bir, hatta bunu yaptıktan sonra şuradakini keselim. Bakın, birincisini yaptığım pırpırımın hemen buradakini kesiyorum. Ucunda herhangi bir gözükme kesinlikle olmayacaktır. Şimdi de bunu ikincisini yapabilirim buraya. Şöyle.
Bakın. Bunu da arkadan alacağım. Sol tarafa doğru getirdiğim ipimi. Böylece yaptığımız eklemede hiçbir şekilde ne önden ne arkadan belli olmayacak. Şu geri dönüşlerde de yapabiliriz. Buralarda da rahatlıkla yapabiliriz ip eklemesini. Şimdi burada bir tane boş bırakacağım. Hemen bir yandakine aşağıya doğru iniyorum. Burası dik duracak. Yani şuradaki pırpırlar yukarıya bakacak. Sağa sola eğrilmeyecek, yan durmayacak. Yani bazı modellerde çekiştiriyoruz. Birazcık daha yan dursun istiyoruz ama bu modelde bunların yukarı bakması gerekiyor. Şimdi buradan tekrar yandakine geliyorum. Şöyle bir, ikinciye geri dönüp ikili bir pırpır yapacağım. 1 ve 2. Hemen yandakine iniyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncüye geri döneceğim buradan. Yukarıya çıkarken ki modeli yaparken 3 tane ilerliyorum. Diğerinde 2 tane. Şimdi buradan üçüncüye gelmiştik. Geri döndüm. 2 tane pırpır yapıp yukarı çıkıp 2 pırpır daha yapacağım. 1, 2. Buradan yukarıya alıyorum ipimi. Buraya da birazcık daha küçük şöyle ikili pırpır yapacağım. Bir tık daha küçük şöyle. Evet. Boyutlarını ayarladıktan sonra düğümü sıkılaştırıyorum. Aşağıya inerken buradan bir tane boş bırakıp bir yandakine iniyorum. Bakın böyle. Taban kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Evet, tabanlarımı ilerledim ben böyle. Şimdi hemen böyle koyu bir lila rengim vardı. Bu koyu lila ile buradan başlayacağım. İkili pırpırımın olduğu yerden hemen düğümümü atıyorum.
Buraya 3 tane küçük küçük şöyle gözleme yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptım. Hemen en soldaki gözlememe gelip ipimi atlatıyorum buradan. Sayımı 2 ve 1 yapacağım. Yandakine geliyorum. Ve bir yandakine geldim. 2 tane kaldı gözlemem. Tekrar ipimi atlatıyorum. Ve 1. Bir tane kaldığında da şöyle yukarıya doğru, en son şöyle yukarı doğru çıkacağım. Buradan da kesiyorum ipimi. Şunu da alayım. Evet, şimdi değişik değişik renklerle yapacağız ama burada iki tane rengimi yan yana yapacağım ben. Yani şu yanındaki ikili pırpırı bırakıyorduk ya, bu yanındakine de gene bu rengimle başlayacağım. 3 tane gözlemeyle başlıyorum. İpimizi atlata atlata eksiltme işlemleri yapacağız. Zaten hemen 2 kalıyor. Şimdi tekrar atlatacağım. Ve 1. Bu şekilde. Şöyle yukarıya doğru da çektiriyorum ki düğümler yerine otursun. Şeklini alsın bir de, yani şekil vermesi bakımından bu önemli. Bakın böyle. Bunlar burada olacak. Şu ara modelim. Gene buraya yapacağım ben. Şimdi şu ikili pırpırımın olduğu yere gene aynı işlemleri yapacağım. Bu defa da yazmamın içerisindeki bu renklerle devam edeceğim. Ben şöyle bunları da tamamlayayım hanımlar. En son halinde yazmanın üzerine duruşuyla birlikte bakalım.
Evet hanımlar, bütün renklerimi tamamladım. Gerçekten çıtı pıtı, yapımı da çok keyifli, güzel bir model oldu. Ben sonucunu çok beğendim. Bakın. Hiç öyle zor olan bir kısmı yok, artırması yok, eksiltmesi yok. Herkesin yapabileceği bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz yani. Yeni başlayan arkadaşlarım da başlayabilirler bu modeli. Biraz bekleyeyim, böyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Ben ön yüzüne kıvırıyorum yazmayı. Ve ön yüzünden yine yapıyorum modellerimi. Burası da benim iğne oyasını yaptığım tarafım hanımlar. Arka taraftan görüntüsü böyle olacak. Ve sağdan sola giden arkadaşlarım da yine bu taraftan bakabilirler. Bu yazmamızın kenarına çok fazla model yapmamıştık. Bu çok yakıştı. Şöyle bir açalım bakalım içerisine. Farklı değişik bir yazma bu. Ben şöyle bakayım. Bu tarafı. Yazmamın ön yüzü burası hanımlar. Bakın. İçerisindeki desenleri. Şuradan da görüntüsünü göstereyim. Yazmamın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Herkesin yapabileceği güzel bir sıralı oya modelimiz oldu. Eğer yaparım diye düşünüyorsanız hanımlar, kaydetmeyi unutmayın. Çünkü daha kolay ulaşabilirsiniz kaydettiğiniz zaman. Kaybolmaz yani video. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara gönderebilirsiniz. Beğeniyorsanız beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.